Arkadaşlar hepinize selam, ben Toprak. Bugün sizinle birlikte böyle bir oyun oynayacağız. Oyun ismini bilmiyorum. Açıklamaya bırakırım. Bu oyun böyle güzel bir oyun. Ben kamera arkasında oynadım. Baya güzel. Şimdi ilk iş olarak ismimizi değiştireceğiz. Hemen. Ok. Hemen. Paralarımızı alak. Evet arkadaşlar, oyun reklamla maalesef. Şimdi oyunda bir tane ev bulmak, ev bulacağız. Ya da evimiz varmış bizim. Oyun ücretsiz veriyor. Böyle bir ev. Havuzu var. Şunları ben yaptım. Oh. Mis gibi. Şimdi şu arabayı çalak. Bu skuterla gidelim. Oyun böyle güzel. Mük. Reklam değildir. Burası açık yüzme yeri sanırım. Bir de arkadaşlar 2026'ya girdik. Herkesin 2026 yılı inşallah güzel geçer, sağlıklı, mutlu, huzurlu geçer. Umarım kanalı devam ettirebiliriz Allah arkadaşlar. Umarım 2026 çok güzel olur. Hemen. Şurada bir tane gemimiz var. Bakın arkadaşlar, bir tane bug yaparak gemiye gelebiliyoruz ama geminin içi yok. Buradan da gitmeye çalışırsak bana gidebiliyormuşuz. O zaman şu taraflara gidemiyoruz. Böyle burası güzel. Bir tane çocuk şelalesi var. Keşke ben de küçük olsaydım buraya gelseydim. Bakın şimdi şelale var. Oh mis gibi.
Ana! Oha, hıza bak. Arkadaşlar, hızı görüyor musunuz? Burada gidelim. Şimdi bir tane Lamborghini alak. Almak. Kıyafet. Hemen. Birazdan reklam. Ama nereden bildim? <coughs> Birazcık hastayım arkadaşlar. Hemen. Başka oyunlar isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Cars. Araba demek. S2 var, arabalar. Ha. Şu an dünyanın en büyük arabasını yapacağım. Sanırım. Oha! Arkadaşlar, arabanın hızına bakar mısınız? Ben en hızlı arabasını yaptım sanırım. 200'ü gördük resmen. Abi araba gitmiyor. Bayağı hızlı. Oha. Böyle hıza bak. Hıza bakın arkadaşlar. Bayağı hızlı. O yüzden yok oldu. Ben şöyle markete gidelim.
Mesela market bura. Şimdi silah yeri, giysiler. Oy, bu güzelmiş. Reklam gelecek yine. Hemen. Allah. Lan. Arkadaşlar ne oluyor? Allah. Ya yanlış şeylere tıklıyorum. Heh. Oh. Oh be. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum, öpüyorum. Videonun burada sonuna geldik. Görüşürüz.